Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Akçansa ile devam edelim. Teknik bandı Akçansa Çimento şirketimiz tarafında yatay kanal bölgesine gelindiğini ve bu yatay kanal bölgesinden dönüşler gerçekleştirmesi gerektiğini, asla bu kanalların altına inmemesi gerektiğini vurgulamıştık. Burasını yeşil bölgeyle göstermiştim biliyorsunuz ki sizlere. 2023 yılından gelen, Temmuz'dan gelen 120-130 aralığı, bak şurası dönüş, 120-130 dönüş, 130'lar dönüş ve tekrar 120-130 aralığı olmak üzere hep buradan farkındaysanız dönüş yönü eğilimler ortaya çıktı. 120-130 aralığının altına asla inmemesi gerektiğini ifade ettiğimizi söyleyebiliriz. Bu 120-130 aralığının üstünde kapanışlar geldiği kaldığı müddetçe de hareketler her zaman devam etti. Hareketler yukarı yönlü. Tekrar toparladı yukarı yönlü. Tekrar, tekrar ve tekrar yukarı yönlü hareketlerin her zaman devamlılığını görmeye devam ettik birlikte. Bu yüzden sizlerle takip edeceğimiz konunun her zaman birinci kriter olan 120-130 rakamı öncelikle var mı yok mu? Arayacağımız sorunun cevabı budur demiştik. Daha sonra ise şirket bunları eğer yapıyor ise tekrar telafileri, toparlanmaları bekleyeceğimizi değerlendirmiştik. Şimdi sorun toparlanmaların hala gelmiyor oluşu. Yani bak 120-130 dönüş. 120-130 bir süreç ve dönüş tekrar ve şimdi tekrar buradayız. Bu yüzden ne yapmalıyız? Ya da şöyle soralım. Akçansa ne yapmalı da buradan artık dönüşlerini tekrar eskisi gibi başlatabilir sorusuna cevap arayalım. Düşen bandın kırılımı ve yatay bölgenin tekrar üstüne atmakla hareketli ortalama üstünde fiyatlaması. Yani teknik manada bu rakam 155'lere denk geliyor. Evet, teknik olarak tamamen 148-155'li fiyatların üstüne atması ve buradaki kapanışları gerçekleştirerek tahtanın önünü yönünü yukarı yöne açması gerektiğini anlatıyor olacağız. 148-155 şart diyeceğiz bilginize. Ne zaman ki bunlar olacak Akçansa'da şirket değişecek. Tekrar merak etmeyin, endişe edilecek bir durum yok deriz. Hedefleri konuşmaya başlayıp tekrar şirkette hedef olarak 162'yi, 171'i, daha sonra onların kırılmasıyla 183'leri ve 196'yı anlatırız bilginize. Anlatacağımız fiyatlar hala bunlar olacak. Şu anda tabii ki baktığınız zaman daha büyük düşüşler Beklemiyoruz. En kötü şu anda geride kaldığını düşünüyoruz. 120-130 aralığın altına inmedikçe sorun beklemiyoruz. Tekrar söylüyorum ama 155 şart. 155'in kırılması ve üstüne kapanışların yaşanması şart olduğunu değerlendiriyor olacağız.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.